Haftanın yıldızı şüphesiz altındı. Onsu hafta boyunca yükselerek 4.059 dolar ile tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı. Bu üst üste 8. yükseliş haftası ve altın tarihinin en uzun rallilerinden biri olarak kayda geçti. Altın fiyatlarını destekleyen unsurlar, faiz indirimi beklentileri, Fed'in faizleri düşürmesi ve ABD tahvil getirilerinin gerilemesi, getirisi olmayan altını daha cazip kılıyor. Zayıf dolar, dolar endeksindeki zayıflama, doların karşıtı olan altının fiyatını yukarı itiyor. Jeopolitik belirsizlik, ABD-Çin gerilimi, Orta Doğu'daki gelişmeler, Avrupa'daki siyasi krizler yatırımcıları güvenli limanlara yönlendiriyor. Merkez bankalarının talepleri, 2021'de toplam altın talebinin %10'u merkez bankalarından gelirken bugün bu oran %24'e çıkmış durumda. Rusya'nın varlıklarının dondurulması gibi olaylar ülkeleri rezervlerini çeşitlendirmeye teşvik ediyor. Bireysel yatırımcı ilgisi, sosyal medyada altın üzerine yapılan paylaşımların artması ve FOMO, fırsatı kaçırma korkusu küçük yatırımcıları da piyasaya çekiyor. Altının yükselişiyle birlikte altın-gümüş oranı da geriledi. Yine de tarihten bir not düşmekte fayda var. 1970'lerin sonlarında İran krizinin tetiklediği altın rallisinde ons fiyatı 1980'de zirve yaptıktan sonra sadece 2 yıl içinde değerinin yarısından fazlasını kaybetmişti. O zirveden alım yapanların ana paralarını geri kazanmaları 27 yıl sürdü.